Evet, soruya bakıyoruz. Ormanda yürüyüşe çıkan bir kişinin yürüdüğü yön ve metre cinsinden mesafe aşağıdaki tabloda verilmiştir diyor. Bana tek tek doğuya, kuzeye, batıya, güneye ve doğuya kaçar metre mesafelerle hareket ettiğini vermiş. Kuzey, güney, doğu ve batı yönlerinin e, şekillerini de vermiş. Bu kişinin başlangıç noktasına göre son konumu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Ben buraya tüm şıkları yazmadım. Siz sorunun başında bakarsınız. Ben sadece C ve D şıklarını yazdım. Çünkü e, geldiğim mesafede güneydoğu olacak şekilde göreceğim kendimi. Biraz sonra göstereceğim. O yüzden sadece C ve D şıklarından yola çıkacağım. Yalnız benim kök yetmiş beş, kök yirmi yedi, kök on iki şeklinde hareket edebilmem için ilk önce bu e, kareköklü sayıları bir sadeleştirmem lazım. Kök yetmiş beşi en sade şekilde yazacak olursam çocuklar, kök yetmiş beş içerisinde yirmi beş tam kare sayısının bulunduğu bir sayıdır. Yani yirmi beş çarpı üçtür. yirmi beş de kökün dışına beş olarak çıkar, beş kök üç. Siz isterseniz bunu asal çarpanlarına da ayırabilirsiniz. Ama zaten bunlar basit sayılar olduğu için burada gerek duymadım. Belki yüz doksan ikide gerek duyarız. Şöyle yapalım. yirmi yedi için ne diyoruz? dokuz çarpı üçtür. dokuz dışarıya üç olarak çıkar. Ee, olarak, e, otomatikman dokuz, e, üç olarak çıktığı için üç kök üç oluyor. E, on iki için ne diyoruz? dört çarpı üçtür. dört dışarıya iki olarak çıkar. iki kök üç gidecektir batı yönüne. yüz doksan ikide ne yapacağız çocuklar? Diyelim yüz doksan ikinin çarpanlarını düşünemediniz. Öyleyse ne yapıyorsunuz? yüz doksan ikiyi asal çarpanlarına ayırıyorum. ikiye bölüyorum. Kaç buluyorum? Ee, dokuz kere iki on sekiz. Ee, seksen altı. Ee, seksen altıyı seksen altı mı çocuklar? Pardon, doksan altı. Yanlış söyledim. Ee, doksan altı. doksan altıyı ikiye bölüyorum. kırk sekiz. kırk sekizi ikiye bölüyorum. yirmi dört. yirmi dördü ikiye bölüyorum. on iki. on ikiyi ikiye bölüyorum. altı. altıyı ikiye bölüyorum. üç. üçü üçe bölüyorum. bir. Şimdi buraya bakıyorum. iki kere iki dört. iki kere iki dört. iki kere iki dört. Yani iki, iki, iki olarak çıkacak bu. İçeride iki, dört, sekiz, altmış dördün karesi var. Pardon. sekizin karesi olan altmış dört mevcut. Yani altmış dört çarpı üç olarak yazabilirim. İsterseniz böyle de çıkarabilirsiniz. Ben bu şekilde çıkarıyorum ama e, çarpanlarını yazacağım diyorsanız altmış dört çarpı üç şeklinde yazdığınızda altmış dört dışarıya sekiz olarak çıkacak. sekiz kök üç. yüz sekizin çarpanları e, çok kullandığım bir sayı otuz altı çarpı üç. otuz altı, otuz altı kök dışına altı olarak çıktığı için altı kök üç şeklinde ifade ediyoruz. Şimdi gelelim başlangıç noktası neresi? Başlangıç noktası sizin belirleyeceğiniz bir nokta. Ben şurayı belirliyorum. Benim başlangıç noktam burası olsun. Şöyle kırmızıyla göstereyim.
İlk olarak bana diyor ki doğu yönünde beş kök üç ilerle. Doğu ne taraf? Sağ taraf. Sağ tarafa doğru ben de beş kök üç ilerledim. Şuraya geldim. Ondan sonra diyor ki kuzey yönünde üç kök üç ilerle. Kuzeye doğru üç kök üç ilerledim. Buraya geldim. Ee, devam ediyorum. Batı yönünde iki kök üç ilerle. Hatta farklı renkte bir kalem kullanayım. Batı yönünde iki kök üç ilerledim. Sonrasında güney yönünde, yani aşağıya doğru ilerlememi istiyor. sekiz kök üç ilerleyeceğim. Biraz daha gideyim hatta. sekiz kök üç ilerledim. Buraya geldim. Ve en son olarak doğu yönünde altı kök üç ilerlememi istedi. Doğuya doğru gideceğim. altı kök üç ve son geldiğim nokta burası. Yazıyorum. Başlangıç ve bitiş. E, bu kişinin başlangıç noktasına göre son konumu. Şimdi son konuma baktığımda ben buradaydım. Kuzey şöyle, aşağısı güney. E, zaten şuradaki şekilden de belli. Bu taraf doğu, sol tarafta batı olacak şekilde baktığınızda sizin bitiş noktanız, geldiğiniz yer zaten bakın güneydoğudur. O yüzden A ve B şıklarını eledim. Ya C ya da D olacak. Ama ben şunu merak ediyorum. Ben güneydoğu yönüne ne kadar ilerlemişim? Ne kadar güneye, ne kadar doğuya gitmişim? Bunu bulabilmek için de şuna bakacağım. Şimdi bakın. Ee, başlangıç çizgim şurası. Aşağıya ne kadar indiğimi bulabilmek için şu sekiz kök üçten faydalanacağım. E zaten şunun karşı tarafı şurası üç kök üç. Geriye kalan bu kısım ne kadardır? beş kök üç. Öyleyse ben güney, güney yönüne ne kadar ilerlemişim güneye? beş kök üç. Bu cepte. Peki başlangıç noktasından itibaren e, bu tarafa doğru, yani şimdi başlangıç noktasından güneye doğru beş kök üç ilerlemiştim. Başlangıç noktasından itibaren doğuya doğru ne kadar gitmişim? Şuradan bakıyorum, şuraya kadar beş kök üç. Peki buradan sonrası kaç kök üç? Onu bulabilmek için şöyle nokta nokta indiriyorum. Bakın burası çocuklar iki kök üç. E, altı kök üçün iki kök üçü buradaysa buraya kaç kalıyor? dört kök üç. Yani beş kök üç, dört kök üçtü. Bakın şuraya çekebilirsiniz bunu. beş kök üçü burada zaten başlangıçtan itibaren. dört kök üçü de buradan gelecek. Toplamda bitiş noktasına doğru gidebilmek için ne kadar gideceğim doğuya?
dokuz kök üç. Bakalım dokuz kök üç ve beş kök üç hangi şıkta var? D şıkkına gidiyorum. D şıkkında kök yetmiş beş dediği sayı aslında kaçtır? yirmi beş çarpı üç. Yani yirmi beş dışarıya beş olarak çıkacak. beş kök üç güney. Bunu sağladı. E, iki yüz kırk üç kök iki yüz kırk üç dediği sayı seksen bir çarpı üçtür çocuklar. seksen bir dışarıya dokuz olarak çıkacak. E, dokuz kök üç doğuyu da sağlıyor. Öyleyse D şıkkıdır çocuklar.